İkinci sonuçta kardeşler, biz mümin olarak Allah'ı sevme iddiamızı ölünceye kadar sürdüreceğiz. Rabbimizden bu iddiadan bizi uzaklaştırmamasını dileriz. Çünkü başka tutacağımız bir şey yok. Bu sevgimizin ucu bucağı da yoktur. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Müminlerin Allah sevgisi sınırsızdır. Öyle dağlar kadar, ovalar kadar, uzay kadar filan diyemeyiz. Allah'ı seviyoruz sözü bizde başka bir şey yok anlamına gelir zaten. Ne kadar Allah'ı seviyoruz? Başka bir şey yok zaten. O kadar seviyoruz olması gerekiyor. Ama ikinci nokta çok önemli. Bizi Allah'ın sevip sevmediğini test etmemiz mümkündür. Bunun için kıyameti beklemeye de gerek yoktur. Elbette kıyamet günü bütün müminler ne kadar sevildiklerini, ne puan topladıklarını gözleriyle görecekler zaten. Ebu Bekir kim? Ebu Bekir'e metren, mesafen ne kadar? Herkes bunu anlayacak. Ama şimdi de bunu test etmek mümkündür. Bunu çok basit bir misalle örneklendirmek istiyorum. Bir mümin camiye giderken ve maazallah, maazallah haram işlenecek bir yere giderken aynı ayaklarını kullanıyor, aynı kalbin atışlarıyla nabzı sergileniyor. Bir mümin camiye giderken ki kullandığı ayağıyla, gidiş temposuyla, mesela mecburen gitmek zorunda kaldığı yeğeninin çalkılı şarkılı kadın erkek bir arada oturulan bir düğününe gidiyor. İkisi de gidiştir. Eğer mümin camiye giderken kullandığı ayağındaki tempoyu, hızını, kalp atışını o yanlış gitmemesi gereken yere de giderken kullanabiliyorsa, ortada ciddi bir sonuç vardır. Bu müminin ayaklarında göklerden gelme bir garanti yok demektir.